Bunu hep birlikte yerinde göreceğiz efendim. Tuz Otel'e geldiğinizde her tarafta sizi tuz kütleleri karşılıyor. Hemen ayağınızın altında gördüğünüz gibi kaya tuzları dizilmiş. Burada her taraf tuz demek yanlış olmaz herhalde.
Evet, tuz demek sağlık demek. Ee, burası Türkiye'nin ilk tuz temalı oteli. Yaklaşık on ton tuz odalarına, on ton da odalara e, tuz kullandık. Bu tuz odalarımız astıma, bronşite, nefes darlığına, uykusuzluğa, yorgunluğa, sigara içicilerine, baş ağrısına ciddi manada bir iyi geliyor, rahatlatıyor, fayda sağlıyor.
İyi geliyor. Otelin duvarı, bu görmüş olduğunuz odanın her tarafı efendim kaya tuzu. Duvarlar kaya tuzlarından, kesme tuğlalardan yapılmış. Keza tavan e, ve aşağıda da yine tuz kristalleri yer almakta. Burada yaklaşık yirmi ton tuz kullanıldı efendim. Hastalar buraya geliyorlar ve burada yaklaşık kırk dakika kadar oturduktan sonra özellikle stresi gidermede çok önemli bir özelliği var efendim kaya tuzunun. Ayrıca astım, bronşit ve eklem rahatsızlığı bulunanlar buraya oldukça yoğun ilgi gösteriyorlar. Cilt hastalıklarında da kaya tuzunun önemli bir tedavi edici özelliği olduğu söyleniyor. Sizler de efendim şayet yolunuz Çankırı'ya düşerse, tuz diyarına düşerse Ilgaz ilçesine gelip burada Türkiye'nin tuz temalı tek otelini ziyaret edip şifa bulabilirsiniz efendim. Efendim görüntüyü aldığını bir havalimanında olduğumuzu zannedebilirsiniz. Yanılıyorsunuz. Burası Çankırı'da ilk Türkiye'nin ilk uçak kütüphanesi. Hindistan Hava Yolları'nın miadını doldurmuş A üç yüz Airbus A üç yüz tipi uçak Çankırı Belediyesi tarafından satın alınarak buraya getirildi. Şehrin en hakim tepesine konuldu ve kütüphane olarak hizmet verecek çalışmalar devam ediyor. Peki uçağın içi nasıl bir hal aldı hep birlikte görelim.
Aslında yolcu uçağı ama yolcu uçağından öte bir kütüphane şu an Çankırı Belediyesi tarafından iki bin on dört yılında satın alınan ve beş tırla Çankırı'ya getirilen Recep Tayyip Erdoğan Parkı'na yerleştirilen yolcu uçağı gördüğünüz gibi içi dizayn edilmiş, hala çalışmalarda devam ediyor. Kitaplar yerleştirilmiş ve yerleştirilen kitaplarla Çankırı'da çocukların okuma alışkanlıklarının artırılması ve bu şekilde eğitim düzeyinin yükseltilmesi amaçlanıyor. Şu an kitap okuyan çocuklarla birlikteyiz. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun.
İsmi ne senin?
Zehra.
Zehra, neredesin şu an?
Ee, Çankırı Belediyesi Recep Tayyip Erdoğan Park Parkı'nda uçağındayım.
Uçaktasın.
Evet.
Ne yapıyorsun uçakta?
Kitap okuyorum.
Peki daha önce hiç uçağa binmiş miydin?
Hayır, binmedim. İlk kez bindiğim için de çok mutluyum.
Mutlusun değil mi?
Evet.
Efendim Türkiye'nin ilk uçak kütüphanesinin kokpitindeyiz. Airbus A üç yüz tipi uçağın kokpitindeyiz. Tabii bu uçak kütüphanenin mimarı olan Çankırı Belediye Başkanı ile birlikteyiz. Merhabalar başkanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Başkanım, uçuşa hazır mıyız?
Çankırı uçuşa hazır.
Çankırı uçuşa hazır.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir duygu. Çocuklar da onu söylediler. Nereden çıktı bu fikir?
Şimdi tabii e, ben e, çocuklarımızın, yavrularımızın çok iyi yetişmelerini arzu ediyorum. E, onların kültürlü, donanımlı bireyler olmalarını arzu ediyorum. O yüzden biz çocuklarımızı kitap okumaya, donanıma sevk etmeye e, gayret ediyoruz. Ben inanıyorum ki çocuklarımız uçak kütüphanemizde kitap okumayı sevecekler, kitapla haşır neşir olacaklar. Kitap onların adeta bir parçası olacak inşallah.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten başkanımızı kutluyorum. Ee, çok ilginç bir proje. Türkiye'de de örneği olmayan bir proje. Efendim sizin de şayet yolunuz Çankırı'ya düşerse mutlaka Recep Tayyip Erdoğan Parkı'na uğrayın ve Airbus A üç yüz tipi uçak kütüphaneyi mutlaka ziyaret edin efendim. Efendim Çankırı'ya gelenlerin mutlaka uğradıkları mekanlardan biri de Buğday Pazarı Medresesi. Buğday Pazarı Medresesi